Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Efendim Mevzu Aşk'tan herkese merhaba. Şu anda yanımda İlayda.
Aydın.
Biliyorum ne olduğunu ama sen de böyle bir al yani pası bir ne oldu? <laughs>
Yasemin.
Yasemin Şefik.
Dur, heyecan yaptım, bir saniye kestik.
Yani bir dakika ya. Bu ne?
<laughs>
Hayır, kesmeyeceğiz hiçbir şeyi. Bu programda hiçbir şey kesilmeyecek. Geçen Güven Kıraç programdan çıktı, bir şey vermeye girdi. Orayı bile kesmedim.
Gerçekten.
Evet <laughs> ve hepimiz gülüyoruz yani. <laughs> Ne yapıyorsun anlat bakalım.
Ne yapıyorum Yasemin? Şu an çalışıyorum non-stop. Çok iyi gidiyor her şey.
Reponu yakaladık ve seni buraya <laughs> Sheraton'un otel odasında buluşalım mı dedim.
Repomu yakaladım.
Çok ilginç bir teklifle giriş yaptık programa.
Ben de bu teklife asla hayır diyemezdim.
<laughs> Hayır diyemedim.
Evet.
<laughs> Şimdi Bir Gece Masalı.
Çalışıyorum. Güzel gidiyor her şey. Bir Gece Masalı.
Ne kadar oldu? Kaçıncı bölümdeyiz şu anda biz? Tabii sen şu an çektiğin için karışık olabilirsin tabii ki.
Şu an <laughs> kafalar çok karışık biliyorsun.
<laughs> Evet, karışık. <laughs>
Biz 17'yi çekiyoruz. 15 yayınlandı. Ben 9. bölümde girdim.
Güzel ve öyle bir girdin ki bayağı böyle bam diye fırlamış gibi girdin.
Bam diye böyle bir pavyon şarkıcısı olarak böyle atladım dizinin içine.
<laughs> Diziyi şimdi halihazırda izlerken hiç aklına gelmiş ya beni çağırırlar ben de bir rolde olurum gibi bir, yoksa bir çok vallahi.
Hiç biliyor musun? Hiç gerçekten ve böyle geldi bana işte efsane falan. Dedim ki bu rol çok güzel. <laughs> Pavyon şarkı ve çok eğlenceli falan böyle biraz işte.
<laughs> Hı hı. Çok da naif biri aslında. Bakmayın hani, değil mi?
Ondan sonra ve böyle ya içeride evet ama böyle ağzına geleni de pat diye söyleyen, böyle düşünmeden konuşan falan bir karakter.
Hı hı. Hı hı.
Dedim ki benim bunu oynamam lazım falan. Sonra işte gittik görüşmeler falan Emre Hoca'yla.
Hı hı.
Oldu. Çok da mutluyum ya. İyi ki oldu. Efsaneyi çok seviyorum.
Efsanenin kıyafetlerini giydiğinde hemen o moda giriyor musun?
Hemen giriyorum Yasemin.
Çok acayip bir şey o.
Yasemin hemen giriyorum.
Yani <laughs> ya falan oluyorsun bir anda.
<laughs> Hemen şey olur mu? Efso falan. Artık o kadar şey olmuş ki geçen bir sahne çekiyoruz falan, böyle bir kostüm giydirdiler bana.
<laughs>
O orası yok mesela sahnenin, aynanın karşısına geçip sahne çekilirken şey yaparım. Ne güzel oldun ya falan. Hani böyle direkt şey oluyorum hani.
Ah çok iyi ama burada şey Emre Hoca da şey oluyordur. Evet evet, doğru karakter birleşimi.
Evet ya, Emre Hoca'yla da işte onları çok konuştuk.
Hı hı.
Nasıl bir karakter çıkarmak istiyoruz vesaire falan. Çok da yardımcı oldular. İşte Deniz Can Hoca falan.
Hı hı.
Çok güzel oldu yani.
Ekip güzel, tatlı gidiyorsunuz.
Ekip şahane.
Burak'la Yazgı, onlar da.
Hepsi çok tatlı.
Şimdi orada bir ana hikaye var, bir de senin girdiğin yan hikayelerle beraber ana hikaye hizmet eden bir bölüm var.
Evet. Evet.
Nasıl anlatırsın? İzleyiciler en çok ne soruyorlar sana?
Neyi soruyorlar? Şu anda benim hamilelik mevzum var <laughs> dizinin içinde.
Evet.
İşte Ferman'dan mı bebek falan gibi şeyler.
Kimden?
Şimdi o işte Can Feza'ya kaldı.
Hı hı.
Yazgının üstüne kaldı hamilelik durumu falan.
Evet.
Orada bir şeyler oluştu. En çok onu soruyorlar işte bebek Ferman'dan mı değil mi? Hani çünkü bu bir pavyon şarkıcısı.
Aa.
Hani olmaya da bilir.
<laughs> Hı hı.
Kandırılıyor mu acaba Ferman gibi bir şey var. En çok onu alıyoruz şu anda. Hani bebek mevzusu.
Aa. Bak ilerleyen bölümlerde ne olduğunu göreceğiz.
Ferman'dan mı değil mi bu bebek falan. Göreceğiz, evet.
Senaryo peki her geldiğinde sen de şaşırıyor musun olanlara?
Olanlara şaşırıyorum. Yani mesela bir sahne çektik, şu an spoiler veremeyeceğim ama evet, sadece şöyle söyleyeyim, yayınlandığı için söylüyorum.
Veremezsin.
Bihter Behlül gibi bir Kerem'in ağzından bir şey çıktı.
Hı hı.
Ondan sonra onun üstüne o kadar tatlı <laughs> şeyler oldu ki yani daha sonrasında böyle her geldiğinde şaşırıyorum ve şey oluyorum böyle, ah çok heyecanlı, bunu oynamak çok keyifli olacak falan diye. Kerem de çok tatlı bu arada, hani partnerim.
Hı hı.
O kadar rahat hissediyorum ki onunla oynarken ve işte fikir alışverişi yapıyoruz. Şöyle mi olsa kurduğum şeyden çalışırken senaryoyu bambaşka bir şey çıkarıyoruz.
Hı hı.
O inanılmaz keyifli oluyor o zaman.
Oyuncaklı bir karakter ama zaten değil mi?
Evet.
Bir şey eklemek istiyor insan.
Evet. O yüzden de çok şey, Emre Hoca ile konuşurken de işte çok yere evrilebilir yani. Çok şeye katılabilecek bir karakter. O yüzden çok tatlı oldu yani.
Şimdi ana hikayenin dışında bir taraftan da şimdi senin karakterin girdiği bölümde insanların merak ettiği çok unsur var.
Var.
Ya söyle diye demiyorum onları.
<laughs>
Bunlar da işe çok hizmet ediyor. Senin karakterine de hizmet eden bir şey.
Tabii tabii.
Hı hı.
Yani şöyle her bölüm işte şaşırdığın nokta zaten o kadar mesela başrole kalıyor falan. Hani beklemediğin bir şey yani.
Evet. Değil mi?
Tabii tabii.
Başka bir yerden çıkıyor.
Evet yani hani yazgıya Burak'a falan kalıyor o durum böyle.
<laughs>
Aa diyoruz şimdi ne olacak falan. Mesela hani soruyorlar işte yakınlarım falan soruyor. Ne olacak şimdi işte çocuk senden mi bilmem, diyorum ki yemin ederim ben de bilmiyorum. <laughs> Vallahi bilmiyorum.
En güzel cevap. Bilmiyoruz. Yani kimden ne olduğunu bilmiyoruz.
<laughs> Gerçekten bilmiyorum.
Of, kaç sene oldu İlayda bu sektörün içinde biz seni izleyeli?
Ben 2017'de girdim sektöre Yasemin.
Aha.
İşte ilk Kalk Gidelim'i yaptım.
Hı hı.
Daha sonra bir televizyon film yaptım. En son İyilik yaptım medya yapımla.
Aha.
Sonra da Bir Gece Masalı oldu. 2017'den beri sektördeyim. Güzel bakalım.
Ve hep oynadığın karakterlere şöyle dönüp baktığında 2017'den bu yana hepsi farklı birbirinden.
Evet, farklı. Ya bence öyle olmalı gibi geliyor bana biraz.
Hı hı.
Hani çünkü biz de mesela seyirci tarafından baktığın zaman izlediğin birini başka şekilde görmek istiyorsun. Ve o bence çok önemli bir şey yani hep aynı karakter oynamamak falan.
Hı hı.
Benim de yani ilk oynadığım işte köylü kızını oynadım falan.
Evet, çok <laughs>
Hani şimdi bir pavyon şarkıcısıyım falan, nereden nereye yani.
<laughs> Evet.
Ve mesela sette bazen kalk gidelimde çalıştığım insanlara denk geliyorum falan.
Aa, çok iyi.
Böyle beni görünce bir şey oluyorlar. Sen ne oldun ya falan böyle.
Yani <laughs>
Diyorum ki o köylü kızı gitti artık arkadaşlar.
artık bir dakika, olaylar değişti.
<laughs> Aynen, bir saniye.
<laughs> Of, güzel.
<laughs> Güzel yani.
Peki hazırlanmak kolay bir şey mi bir karaktere?
Hazırlanmak kolay mı? Bence değil.
Hı hı.
Çünkü öncesinde okuyorsun, ediyorsun, kafanda bir dünya kuruyorsun ama sette olduğun zaman ve o dünyanın içinde sonuç olarak birleştiğin insanlar var ya, orada başka şeyler çıkıyor işte.
Hı hı.
Dedim ya biraz önce, ben bir şey kuruyorum ama Kerem'le oynadığım zaman o başka bir yere evriliyor. O yüzden karakteri bence evet kafanda mutlaka bir şey oluşturuyorsun. İşte bu kahveyi böyle içer, işte şöyle bir tavır sergiler, böyle yürür, böyle yürür falan diye.
Hı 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 hı. Kahvemi de alayım o sırada. <laughs> Hı hı.
Ama bence o işin içindeyken evriliyor aslında. Yani oynadığın insanlara göre de biraz evet o dünya gelişiyor ve işin içinde evrilen bir şey oluyor karakter biraz.
Evet, dünya gelişmeye başlıyor. Of. Yani basit gibi görünen zor hikayeler bir taraftan da.
Zor. Oyuncu olmak isteyen herkese duyurulur.
O, yani isteyen ne olmak istiyorsa olsun ama işin içinde çaba.
<laughs> Tabii ki kesinlikle.
Peki İlayda, sen bütün bu oyunculuk kariyerinin içinde yani bakınca böyle 2017'den 2000 daha ne olmuş diyemiyoruz. Çünkü bir sürü de farklı farklı işlerin içinde oldun.
Evet.
Böyle çok kaçırdığın bir anda ya keşke dediğin işler oldu mu isim vermeden de? Hani aa, vaktim olmadı kabul edemedim ama gibi bir şeyler yaşadın mı?
Yani çok galiba pişmanlık duymuyorum o şeylerden ya Yasemin, evet.
Ha, güzel. Hayırlısı dünyası değil mi? Hı hı.
Evet, biraz böyle hani ya böyle kadercilik diye bir şeye inanmıyorum tabii ki ama hani
Ama vardır şimdi şarkının da bir kaderi vardır. Yaptığınız Evet, evet, evet.
ama biraz da kendin belirlersin ya o dünyayı ve seçimlerini.
Hı hı.
Hani o yüzden ona inanmıyorum. Ama hani şunlar oluyor mesela izlediğim zaman son zamanlarda ya bu böyle bir iş yapmam gerekiyor dediğim işler oluyor tabii ki ama hani hiç böyle pişman olduğum bir şey olmadı hiç.
Güzel, o güzel bir şey. Umarım hepiniz pişman olmadığınız bir dünyanın içinde yaşarsınız.
Evet. Evet arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Şimdi sen İzmirlisin. İzmir, nerede?
İzmirliyim.
Biz biliyorsun 35,5 siz.
Biz 35 efendim. Biz 35 efendim.
Okey.
<laughs> Yasemin biz 35. Evet.
<laughs> Olur, olur, o da olur.
Olur. Ama bu arada 35,5'ta da şey oldum yani yer aldım. Orada da bir sene falan yaşadım evet.
Yer aldım, bulundun. Nasıl peki İzmir'de hayat ve İstanbul'daki hayat?
Oh, çok başka. <laughs> Yani İzmir'de tabii ki doğup büyüdüğün bir yer olduğu için rahat. Bir kere burada işte hep bir telaş içindesin İstanbul'da.
Hı hı, hı hı.
İşte bir trafik kaygısı bazen şey oluyor ya böyle yaşlandırıyor bu şehir beni ama şöyle bir şey çok gerçek.
İstanbul'a geldiğin zaman bir daha dönemiyorsun.
Yaşadığımı hissediyorum mu diyorsun?
<laughs> Dönemiyorsunuz.
<laughs> Çünkü trafik var. Nereye dönüyorsunuz? Yani döneceğim de mümkün değil.
<laughs> Mümkün değil arkadaşlar, sakın yani dönemiyorsunuz.
<laughs>
Yani böyle bir hapsoluyorsun İstanbul'da böyle bir.
Şimdi sen İzmir'de doğup büyüdün. Bir anda ay oyuncu olacağım deyip kalktın geldin mi? Bu nasıl bir hikaye? Öyle değil tabii ki.
<laughs> Öyle değil.
Nasıl oldu?
<laughs> Nasıl oldu? Ben İzmir'de bale okuyordum.
Hı hı. Heh, oraya gelelim.
Evet. Bale hayatım vardı böyle bir 12 sene falan işte İzmir Devlet Opera Balesi'nde başladım.
Hı hı. Evet.
Sonra 9 Eylül Üniversitesi falan filan derken sonra sakatlık geçirdim. Ve talihsiz olaylar yaşadım.
Şey mi, menisküs mü nedir? Hangisi oluyor?
Yok ya, pointe çıkarken ayağım ters döndü bileğim.
Woohoo!
Aynen. Orada bir <laughs> çok çok fenaydı.
Huhu diye girdim ben de. <laughs> Acı verici.
Bir de küçüğüm tabii böyle.
Hı hı.
Öyle bir şey yaşadım. Sonra bir yarışma vardı İzmir'de. Bir mankenlik yarışması gibi bir şey.
Hı hı. Evet.
Benim etrafımda işte ailem, arkadaşlarım falan hep işte katılsan mı, şöyle mi olsa falan.
Hı hı.
İyi dedim, tamam başvuralım. Sonra oradan bir hikaye başladı işte podyum bilmem falan derken.
Evet.
Sonra ben şeyi fark ettim. Evet tamam okey podyum güzel falan ama ve oturuyorum Yasemin bir gün böyle işte belki Medcezir dönemleri falan yani.
Olabilir.
<laughs> Ondan sonra şey yaptım böyle o kadar istemişim ki hani.
<laughs>
Dedim ki ben televizyonda olacağım bir gün falan. Televizyonda olmalıyım ben falan diye.
Hı hı.
Sonra o tarafa neler yapabilirim falan diye. Sonra işte burada bir menajer arayışı bilmem ne derken hayat beni böyle İstanbul'a getirdi.
Hı hı.
Böyle o dönem tabii böyle koşturmalı geçiyor.
Aha.
Bir evim yok, hiçbir şeyim yok.
Hı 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 hı.
Ne yapacağız? İzmir'e gidip geliyorum sürekli falan.
Orada görüşmeler için İzmir'den çıkıyorsun, günde bir toplantıları yapıp dönüyorsun.
Tabii. Evet. Evet, evet. Yapıyorum işte bir yandan eğitim almam lazım, onun farkındayım falan.
Hı hı.
Böyle bir git gel dönemim oldu. Sonra zaten şansım yaver gitti işte. 2017'de başladım. Zaten 135 bölüm sürdü ilk işim.
Kalk gidelim bayağı uzun sürdü.
<laughs> 135 bölüm sürdü.
Evet. Audition'la mı girdin yoksa?
Audition'a girdim.
Of, o anı hatırlıyor musun audition'daki?
Evet. Hatırlıyorum, inanılmaz heyecanlıyım, çok küçüğüm, kamerayı ilk defa görüyorum, nasıl sallanıyorum falan <laughs> sürekli böyle kameranın karşısında ne yapacağım falan.
<laughs>
Ondan sonra işte o zaman Hatice Memiş vardı hocamız, o karar veriyordu.
Hı hı.
Sonra öyle bir audition aldım sonra işi. Öyle bir Muğla'ya bir yolculuğumuz başladı. Zaten çok uzun sürdü. Ama sonrasında şunu fark ettim Yasemin, yetmiyor ya bence.
Hı hı.
Yani kendim mesela şimdi tahammül edemiyorum o zamanlardaki beni izlediğim <laughs> zaman kendime.
Ha sen kendin ama bir gelişim var orada.
<laughs> Evet, tabii tabii. Ama ben sonrasında eğitim aldım.
Hı hı.
8 ay oyuncu koçum vardı, Serap Matyaş. Muazzam bir eğitim aldım. Bana inanılmaz katkısı vardı. Yani işte felsefe, psikoloji, bütün filmler, yönetmenler falan.
Kitaplar, oyunculuk sadece izlemek değil, evet.
Evet evet, orayla böyle kafayı yedim yani. Böyle 8 ayım öyle geçti.
Hı hı.
Sonra zaten Bir Gece Masalı'nın audition'ı geldiğinde şey dedim. Alacağım ben bu işi falan diye. Çok hazır hissediyordum çünkü artık yani.
Çalıştın ona. Hı hı.
Çok çalıştım o süreçte. Ve hocam da beni çok maruz bıraktığı şeyler oldu.
Sonra işe aldım. Şu an çok keyifliyim ve mesela hala devam etmek istiyorum eğitime bir yandan. Yani o benim için evet bitmeyecek bir şey.
Sonsuz bir şey o artık, değil mi? Evet. Yani çünkü bunun farklı farklı metotları var, bir sürü konuları var.
Kesinlikle. Tabii tabii. Bitmeyecek bir şey o.
Yaptığımız her işin galiba öyle bir, yani istiyorsanız bir beyaz yaka olun, orada da bir eğitim akışı var ya da ne bileyim istiyorsan elektrikçi ol, onda da var, yeni bir teknoloji çıkıyor bir şekilde.
Tabii ki kesinlikle. Evet canım yani. O yüzden çalışmanın ben karşılığını almayacağını düşünmüyorum kimsenin. Gerçekten çok çalışmak ve ne istediğini bilmek bence. Yani hedef koymak kendine. Hep çünkü daha fazlasını istiyoruz ya hayatta.
Evet.
Ama çalışmak bence işin temeli yani.
Hırslı mısındır?
Hırslıyım ama kendime yani kötü bir hırsım yoktur.
Yo, hırs kötü bir şey değildir bu arada. Yani ha o kötücül hırstan bahsetmiyorum, o olsun diye.
Bazılarının var ya Yasemin. Evet, hırslıyım.
Evet yani o çünkü bunu halledeceğim ve çözeceğim bir hırstır.
Hırslıyım. Çok hırslıyım.
Evet, o çok hırslıyım oldu bir anda arttırmaya bak.
Çok hırslıyım Yasemin.
<laughs> Çok hırslıyım.
<laughs> Yasemin çok hırslıyım.
Peki şimdi balerinlikten geliyorsun.
Evet.
Tamam, podyuma çıkmışsın. Oyunculuk. Bu üçünü birleştireceğimiz yer sahne sanatları.
Evet.
Var mı hayaller?
Var. Müzikal hayalim var olursa. Çok istiyorum. Yani şarkı söylüyorum.
Oo.
Ama hani böyle işte hep şeyle başlar ya yani kendi çapımızda söylüyoruz falan. Hani <laughs> kendi öyle arkadaş.
<laughs> Ya tamam canım, duştaki şarkıyı merak etmiyoruz biz de. <laughs>
<laughs> Ondan sonra böyle şarkı söylüyorum falan. Onları birleştirmek çok güzel olabilir yani. Onu da bir belki müzikal dünyasıyla gerçekleştirebilirim.
Evet yani şu anda Türkiye'de çok güzel müzikaller var ve önümüzdeki sezonlarda da olacak diye düşünüyorum.
Var. Çok var.
Bu iyi bir şey.
Çok iyi bir şey. Ben çok mutlu oluyorum.
Umarım sen de bir yerde kendine bir rol bulur ve hop dalarsın sahneye.
Ay, ay inşallah Yasemin.
Seni kime benzetiyorlar?
Şükran Ovalı.
Ya Şükran'a bayılıyorum. <laughs> Tanıştınız mı hiç?
Şükran Ovalı'ya benzetiyorlar. Hiç tanışmadık.
Hı hı.
Bir kere denk geldik.
Hı hı.
Böyle ben ona bakıyorum. Belki bilmiyorum tabii bundan haberi var mıdır <laughs> Şükran Hanım'ın ama <laughs> böyle bir an yaşadık sadece.
<laughs>
O kadar benzetiyorlar ki yani mesela sete de gittim.
Hı hı.
Herkes şey daha önce duymuşsundur ama Şükran Ovalı'ya benzeten oldum. Evet diyorum.
<laughs> Çok iyi.
Benzetiliyorum. Çok teşekkür ederim falan. Şükran Ovalı'ya çok benzetiyorlar.
<chuckles> Müthiş onun enerjisi.
Evet evet.
İzleyip.
Çok da böyle şey duruşunu sevdiğim biridir.
Aha. Aha, güzel. Senin bir taraftan bakalım ayrıştıran kanıların farklı ama hani benzeme ve birine benzetilmek kötü bir şey değil.
Evet. Değil ya.
Hı hı.
Yo ben hiç rahatsız olmuyorum birine benzetildiğim için ve başarılıysa özellikle ve beğenilen biri ise daha da yani okey benzetin.
Oh diyorsun, bu benden. <laughs> Benzetin.
<laughs> Benzetin.
Tamam Şükrü. O zaman like'lıyoruz. Peki sette günler nasıl geçiyor? Bir Gece Masalı tamam hikaye olarak çok dolu dolu akan bir konusu var. Birçok konusu var bu arada. Ana hikayesi ve yan konularıyla beraber.
Tabii tabii evet. Hı hı.
Senin sette bir günün nasıl geçiyordu?
Benim sette bir günüm nasıl geçiyor? Ya şöyle, ben aslında böyle her bir işe, yeni bir işe başladığım zaman şey oluyorum. Acaba nasıldır?
Bir de sen işin ortasında girdin.
Evet, evet.
Yani en başta girip okuma prova, şimdi sınıfa yeni gelen kızsın.
Tabii. Evet, herkes birbirini tanıyor falan.
Evet, şakalara hakim değilsin.
Tabii hiçbir şeye hakim değilim asla.
Evet. <laughs>
Böyle bir şey yaratıyorum kendi kendime tabii. Ay, o nasıldır? Çalışmadığım insanlar varsa işin içinde bir geriliyorum.
Hı hı. Hı hı.
O kadar gittiğimde Yasemin inanılmazdı.
Normal. O korkmak çok normal bir şey. Hı hı.
Ya herkes beni o kadar güzel karşıladı ki hiç böyle yabancı hissetmedim kendime.
Ah, çok iyi.
Yıldız ablayla biz çalışmıştık, Yıldız Kültür'le.
Hı hı.
O da işin içindeydi. Ondan o kadar şahane şeyler duydum ki sonrasında çok mutlu oldum. Çünkü o benim o ilk işimdeki halimi bildiği için.
Hı hı.
Çok tatlı ya herkes. Herkes birbiriyle çok keyifli vakit geçiriyor. Bence o da işte işin enerjisine yansıyan bir şey zaten. Yani ekibin birbiriyle olan iletişimi ve eğlencesi ekrana kesinlikle yansıyor.
Tabii ki ya orada ya fırınınız olunca da ekibin ya yaptığı şey yansıyor, anladın mı? Hani oradaki ekmekten anlıyorsun, onun gibi bir şey yani.
<laughs> Tabii tabii.
Hani bu sadece oyunculuk ve dizi, bizi film için geçerli sayılmasın.
Evet evet. Aynen öyle. Evet.
Şimdi Burak Deniz nasıl bir Burak Deniz diye soran oluyor mu?
Oluyor ve çok tatlı.
Tatlı adam. Evet.
Burak da çok tatlı, Yazgı da çok tatlı.
Evet.
Yani hiç böyle o şeyleri yaşamıyorum ben. En azından ben bu ana kadar yani kaç bölümdür içlerindeyim.
<clears throat> Hı hı.
Hiç öyle rahatsız oldum.
Niye olsun?
Aman bu ne ya dediğim falan.
<laughs>
Hiç öyle bir şey olmadı. Çünkü onlar da böyle sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz falan.
Peki sette şeyler var mı?
Gayet keyifli.
Diyelim ki sen repliğini unuttun. Bunun karşılığında sete baklava ısmarlayacaksın. Böyle şeyler var mı?
Böyle şeyler bizim sette yok. <laughs>
<laughs> Herkes ezberde çünkü.
Arkadaşlar yapmayalım.
Evet.
<laughs> Yapmayalım, yanarız.
Yapmayalım.
<laughs> Çünkü o şeye mıcıra girdik mi yani?
<laughs>
Böyle bazen çünkü kitleniyoruz yani.
Tabii canım.
Böyle dilin dönmüyor falan, kendimize sinirlendiğimiz anlar yaşıyoruz falan. Yok ama var öyle ya bizim.
Ya olacak tabii ki işin doğasında.
Tabii eğlenceli, işin eğlencesi, tatlı kısımları o yani.
<chuckles> Bu kadar oyunculuk süresi boyunca peki en eyvah yapamıyorum dediğin anın oldu mu?
Oldu ya.
Oldu. Hı hı.
Oldu. İlk işimde burada tabii ki artık o eğitimi aldığın için yani daha rahat bir konforlu hissediyorsun kendini ama ilk işimde mesela daha böyle dram, dram böyle ağlamalı ağlamalı falan oynuyordum.
Hı hı. Hı hı. Hemen ağlayabiliyor musun İlayda?
Ağlayamıyordum eskiden.
Şimdi ağlıyorsun.
İşte şimdi daha rahatım o konuda.
Bayağı bana, mesela beni kandırabilirsin bir şey olsa. Ağlar mısın yani?
Emin değilim ya Yasemin. <laughs> Yasemin çok emin olamadım şu an.
<laughs> Bunu merak ediyorum ya.
<laughs> Orası benim mesela çok işte bu kısmı düşündüğüm için o dönem ilk işim falan, abi ne yapacağım şimdi, ağlamam da lazım falan.
Bu çok... Hı hı. Aha.
Sonra şunu keşfettim. Bunun kaygısını yaşadığın zaman yapamıyorsun.
Ha, yoksa düşünmeden çatır çutur ağlı.
Evet, yani ağlamam lazım kaygısına düştüğün zaman gerçekten ağlayamıyorsun asla.
Çünkü o kadar ağlamak şimdi bağırmak mesela herkes bağırabilir. Hayır bir dakika, yapay olmaması gerekiyor.
Tabii ki.
Ağlamakta da öyle bir şey var.
Tabii ki.
Bir de şey ya, gözüne limon sıktıklarında gözün acır. Yani limon sıkmıyorlar kimsenin gözüne.
<laughs>
<laughs>
Evet. Yani tabii takviye falan alınıyor ama C vitamini.
Nasıl bir takviye? C vitaminiyle mi var?
<laughs> Ya efendim lütfen bunu unutmazsak.
<laughs> Efendim C vitamini aldım ağlayacağım. <laughs>
Ağlamak bence gülmek de zor ya.
Ama bu hepsi bütün duygu durumlarının yapay olmadan göstermek belki de.
Evet zor. İşte yapay olmaması, ona bir de takılıyorsan gerçekten işte o izlediğinde bir de kendini aa ne yapmışım ya falan diyebiliyorsun ya.
Hı hı.
İşte o oralarda böyle bir yapamadım dediğim anlar oldu yani.
Kendinle ha anladım ama sonra zamanla oturuyor zaten.
Tabii tabii.
Peki diyelim ki bir ağlama sahnesinden sonra kestik dediklerinde oh deyip normal devam ediyor musun yoksa ağlamaya devam?
Ediyorum.
Ha tamam. Benim meraklarım.
Evet.
Sizin de varsa merakınız sorun yani.
<laughs> Ediyorum ama bazen gerçekten böyle çok nasıl söyleyeyim?
<laughs>
Belki seni orada tetikleyen ve yıpratan bir şey varsa, evet, kaşıyorsa içeriden bir şey, belki onun içinden çıkman bir süre zor olabiliyor.
Travmatik bir şeyini kaşıyor değil mi?
Yani böyle bir 5-10 dakika bir nefes alayım gibi bir şey yaşatabiliyor.
Hı hı hı. Hı. Normal tabii.
Evet.
Duygu değişimi vardır yani değişim dönüşüm.
Evet, zor biraz.
Peki bütün bu oyunculuk hikayesinde ya şu rol gelse de oynasam dediğim çok hayal ettiğim bir şey var mı?
Var.
Var mı?
Evet. Böyle psikopat, deli, ruh hastası.
Programı kapatıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Yasemin'i kessem mi şurada arkada falan.
<laughs> Var değil mi öyle bir şey istiyorsun?
<laughs> Evet, öyle bir şeyim var.
<laughs> Hı hı.
Öyle bir rol oynamak isteğim. Ya her şeyi tabii ki oynamak çok istiyorum ama uçlarda bir tip evet çok isterim.
Hayal. Ama böyle uçlarda bir tipi istiyorsun. Hı hı. Bu dizide pavyon şarkısı kaç şarkı ezberledin?
Burada biz çok aslında pavyon çekmedik. Ya bir kere şarkı söyledim ben.
Evet. Hı hı.
Şeyi söyledim. Sürünüyorum.
Öldürsene beni senin yoluna.
Senin yoluna kahreden dünyamda sürünüyorum.
Çok güzel şarkıdır be. <laughs> Yanında sürünüyorum.
<laughs>
<laughs> Güzel.
Ve Yasemin o kadar eğlendim ki şarkıyı söylerken.
Tabii ki.
Hani bir de şimdi pavyon şarkıcısı olmam lazım falan. Seyircilerin arasından geçeceğim. Hoca öyle bir şey kurdu.
<laughs>
Mizansen kurdu falan. Şey yapıyorum seyircilere. Döndürsene beni senin yoluna <laughs> falan diye böyle.
Bayağı eğlenceli.
Aşırı eğlendim yani onu söylerken.
Peki bu seni izleyip de herhangi bir müzik yapımcısı ya bu kıza bir albüm yapalım. Artık böyle konuşan yapımcı var mı bilmiyorum da. Yani <laughs> o geldi. İyi ki geldin, çok güzeldi.
<laughs>
Bir de sezon sonunda belki bambaşka bir şekilde buluşuruz tekrar.
Ne güzel olur Yasemin, sana bayılıyorum.
Merak ediyorum. Ay ben de sana.
Seni çok seviyorum.
<laughs> O zaman görüşürüz. Hepsi bir iş oldu yine.
Hoşçakalın.